Abi ne yapayım ben? Ne yapayım? Adam çıktığı gibi beni görmeden ace atıyor.
Ya bence o herif hile açtı ya. Hayır, onu bunu geçtim. Sana bomba midde diyor. Sen niye hala gidiyorsun ki tünele?
Abi bilmiyordum bombayı ben midde olduğunu. B'den sıkıştıracaktık adam.
Söyledim, geri dön dedim sonra.
Abi ben de tünelde bekledim yani. Bu kadar. Başka bir şey yok.
Bir tane low'da.
Solda sol.
Long doksan bir. Long doksan bir.
Abi iki kişi aldım ya. İki kişi aldım.
A gidiyorlar. Canları düşük.
Abi hızlı olman lazım. Burada duymazlar seni. Oh!
Boşaldım lan resmen.
Beraberlik bile ayıp ya.
Şu anda boşaldım ben.
It's not your fault, it's fucking six fault, cause he's not hiding with seven H P.